Uh-huh.
Şimdi çıkmak istemiyorum. Baba telefonunu bitirsin.
Mm.
Anca girer zaten içeri. Çok yoruldu o.
Mm. Так.
Ne olacak çok merak ediyorum. Tamam, baba beni kontrol etmeyecek. Şimdi direkt derdi. Anneye bir bakmak istiyorum. <laughs> Neden güldüm?
I have to go water the plants.
Ben senin... Neyse.
Where are you going?
Yakalanmayalım. Daha birinciyi yaptık. Lütfen neden beni? Şu kafalardan bıktım. Ha? Ya keşke zıplama olsaydı. Ve koşma. Güzel annemi izliyorum. Bana bakıyor. Ceza yedim.
What an idiot, huh?
Ceza yedim. Arkadaşlar bu arada burada hiç görmüyorlarmış. Hızlı mı geldi o? Bir defa bahçeden sonra hızlı geldiğini görüyorum. Ben burada yirmi saattir ders çalışıyorum. Size verdi. Siz... Şimdi bunlar
Why don't you always play like this?
Keep studying, I'm just checking.
ben büyüyünce ne yapar? Bir şey yapmak istemiyorum. Tamam. Çok merak ediyorum ne olacak. Böyle boş boş telefona bakıyorum, aklıma bu geldi. Dedim ki video çekeyim. Acaba ne olacak dedim. Çok merak ettim. bir, iki, üç, dört, beş. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. Ah. Gittim ama.
See, you can do it! Why don't you always play like this?
<laughs>
No one's home!
Ee,
Oh, oh, something's pressing. I will go to the toilet.
korktum lan bir anda. Böyle şimdi bizi kontrol et. Korktum.
Oh, baby. <laughs>
Nasıl?
Hiç beklenmedik bir karşılık. İyi ki evde zil var ya.
I'll set up an ambush for him.
Beni kandır. Bu arada duvara sırtımızı yaslayınca çok iyi oluyor. Ayakta değil. Oturarak. Şimdi gelecek, şurada görünecek.
Come on, come on, study!
Ben maç mıyım? Anayı çok güzel kandırıyoruz ha. Demem. Hı. Karşılık vermiyor. Hı.
I would show them how it's done.
Anne söylüyor sandım.
Oops. Someone wrote. I should check. Uh-huh.
Anne zil çalıyor. Kafaya takmıyordu. Takmıyordu. Hadi hesaplı. Ben biliyorum zaten. Bir kere hmm, ne demişti? Bir şey dedi de anlamadım. İstediğimiz kadar çalabiliriz artık.
I told them!
Artık baba kontrolü geliyormuş. <laughs> Çok gülerdim lan. <laughs>